Kahramanmaraş merkezli depremlerin vurduğu Malatya'da ikinci el araç fiyatları sıfırlarını geçti. Kahramanmaraş merkezli depremlerde büyük yıkımın yaşandığı Malatya'da ikinci el araç fiyatları sıfırlarını geçince satışlar durma noktasına geldi.
Araçların yükseliş başlangıcı biliyorsunuz pandemiyle başladı. Pandeminin akabinde cip krizi dendi. Deprem felaketi, yaşadığımız deprem felaketi derken araçlar bayağı bir yükselişe geçti. Şu anda sıfır araçlarda piyasaya giriş çok az. Bunun sebebi dışarıdaki üretimin az olduğuna bağlanıyor. Üretim az olunca sıfır araç da ülkemize az girdiği için fiyatlar bayağı bir yükseliyor. İnsanlar da şu anda ihtiyaçtan dolayı değil de bir yatırım aracı gibi düşündükleri için bu da piyasayı biraz daha alevlendiriyor.